Bakın bakın. Gazozdan yapmayı keşfettim. <laughs> Bu da fışkır diyor.
Biz gene de alsak daha iyi değil miydi Sabit?
Neden? Maksat bir şeyleri fışkırdatıp kutlama yapmak değil mi? Müsrifliğin lüzumu yok. Daha balon şişirecek miyiz Cansu Bacı?
Birkaç tane daha şişirelim Recep. Armağan, kurdele hazır. De keşfettik. Hadi Sabit. <laughs>
<laughs> Bizim biraz daha işimiz var. Bir daha toplayalım mı Haydar?
Gerek yok. Zihnime yazdım. Sizden gelenin 12 milyon 355 lirası faturalara. Peşinat için kalır 17 milyon 645 bin.
Sizden de peşinatı 15 milyon desek?
Et 32 milyon 645 bin. Biz 5 daha verirsek sizin üstünü koymanız lazım. Bir ay sonra siz 40 ödeyeceksiniz, biz 20.
İnşallah.
Deniz kardeş boğazımıza binmez herhal.
Bilmesine bilmez de ödeyeceğiz dediysek ödemeliyiz Haydar. Deniz zaten yeterince kolaylık yaptı.
Orası öyle. Sıkışırsanız yardım ederim.
Sağ ol.
Aman, birin yarısı 500. O da bizde yok. Kendinizi yormayın. Deniz de yabancı değil. Hadi toparlanın. Birazdan gelirler.
Karşılama bandosu lazım mı? Çok güzel bando taklidi yapabilirim.
Asıl kurdeleyi kesmek için keskin bir makas bulmamız lazım.
Bulamazsak Sabit çok güzel keskin makas taklidi yapar.
Yavaş.
Cansu, şuraya.
Hı.
Ay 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 Cansu, yok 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 Cansu, gel gel şöyle şöyle şu köşeye koy. Hı hı. Oraya değil Cansu, şuraya. Şimdi şu masayı köşeye al, yer açılsın. Hadi ne bakıyorsun yüzüme?
Affedersin sahip. Kölelik 100 yıl önce kaldırıldı diye okumuştum.
Aman sen her duyduğuna inanma. Boyalı basının abartmasıdır. E hadi neredeyse gelirler.
Ayten bu odada kalması şart mı?
En çok biz kullanacağımıza göre.
He, biz çoğul bir öznedir. Yani dolayısıyla bunun içinde senin dışında ben, Rüya, Armağan, Haydar ve Recep de var. He?
Özneyi boşaltsak olmaz mı?
Boşaltamayız. Çünkü bu özneye doluşabilmek için hepimiz para koyduk. Peki eğer bilgisayar bu odada kalacaksa Recep'le Haydar nasıl kullanacaklar? Sence biraz adaletsizlik olmuyor mu?
Ay canım o kadar insafsız değilim. Ara sıra onlar da kullanırlar.
Ara sıra. Çok cömertsin.
Mersi.
Hafif mi? Yardım edeyim mi?
Olur. Üstüne oturursan belki ağırlaşır. Kızdın mı? Kızdım.
Ay harika. Akşamları istediğimiz saatte konuşabileceğiz artık.
İnşallah. Kullanmayı biliyorsan tabii.
Yo, nereden bileyim? Cilalı Taş devrinden çıktığımızda icat edilmemişti henüz.
Yoksa bu espri miydi?
Hayır, duvar yazısıydı.
Yoksa zincirleme espri miydi?
Kaza yapınca mı anladın?
Abo Ayten Bucu niye böyle palyançolar gibi boyandın? <laughs>
Palyaço sana benzer. Açılışlara sizin gibi salaş bir şekilde katılamam.
Haklı. Bizden boyansaydık acayip Recep.
Arkadaşlar abartmayın. Alt tarafı sembolik bir kutlama yapıyoruz.
Bordalyoyu kim kesecek?
Şef sensin Armağan, hadi.
Tamam. O zaman sizden de biri gelsin.
Bizim şef Sabit abimdir.
Ben bando şefiyim. Haydar seni şef olarak atıyorum. Geç bakayım.
<laughs> Gel.
Hazır mısın?
Hazırım abi.
Vur bakayım.
Geldiler.
Tören başlıyor. Dikkat!
Açıyorum.
Aha.
Normal. Ya bu. Şişede durduğu gibi durmuyor ki.
İşte Asiye'ymiş.
Siz Japon kralını mı bekliyordunuz?
Ne yapacağız şimdi?
No problem. Bir şişe gazı daha var.
Bordalyoyu bağlayalım.
Hadi Bağlayalım hadi.
Toparlayalım.
Saçlarım, kıyafetim mahvoldu.
Ağlama Ayten Bucu. Palyançolar ağlamaz.
Recep sakin olun.